Kimilerine göre Kürt müziğinin divası, kimilerine göre ise Kürt sultanı. Adı ne olursa olsun sesi, duruşu ve hikayesiyle Kürt kültürüne renk, hayatımıza anlam katan bir kadın, Meryem Xan. Hayatını şarkılara adamış, Kürtçe şarkıları ilk kez kaydeden ve dünyaya yayan bir sanatçı. Ama aynı zamanda vatanından uzakta, çilelerle ölen bir dengbej, işte bugün dengbej divalarının bile önünde saygıyla eğildiği bu eşsiz sesin, bir savaşçı kadının hikayesini anlatacağım sizlere. Meryem Xan, bin dokuz yüz dört yılında Şırnak'ın Dergol köyünde dünyaya gelir. Bazı kaynaklara göre ise Şırnak'ın Güçlü Konak ilçesine bağlı Kerver köyünde doğmuştur. Doğduğu topraklarda dengbej kültürü hakimdir ve ailesi bu geleneğe büyük değer verir. Ama çocukluğu huzur içinde geçmez. Meryem on yaşındayken Birinci Dünya Savaşı patlak verir. Osmanlı İmparatorluğu dağılmanın eşiğindedir. İsyanlar, göçler, Ermeni ve Süryani katliamları, sürgünler. Ve Meryem'in ailesi de bu fırtınadan payına düşeni alarak Suriye'ye göç etmek zorunda kalır. Bedirhanlarla tanışma ve ilk aşkı. Suriye'de bulunduğu dönemde Kürt dili, edebiyatı ve siyasetine büyük katkılar sağlayan Bedirhan ailesiyle tanışır. Meryem Xan divanlarda şarkılar söylemektedir. Yıllar sonra Bedirhan ailesinden Mehmet Bey ile evlenir. Ama bu aşk kısa sürer. Çünkü Mehmet, Meryem'in divanlarda şarkı söylemesine izin vermez. Meryem şöyle der, şarkı söylemeden yaşayamam. Kanımda sanat ve şarkılar var. Mehmet ise ona şunu söyler, ya ben ya da sanat. Meryem Xan, ben sanatsız yaşayamam, sanatsız yaşarsam ölürüm diyerek evliliği bitirir. Böylece büyük bir aşk biter. Meryem bu acıyı Mihemedo, Roni adlı kilamıyla dile getirir. Evlilikler ve ayrılıkları. Fakat Meryem Xan'ın aşk hayatı her zaman hüzünlü olmuştur. Bazı kaynaklara göre ilk evliliğini Kerboran'ın Zivin köyünden Halil İnan'la yapar. Ama o da Meryem'in şarkı söylemesine karşı çıkar. Bir başka iddiaya göre Musul'da bir pilotla evlenir. Fakat pilot bir kaza sonucu hayatını kaybeder. Her defasında ayrılığın nedeni aynıdır. Sanat ve şarkılar, hiçbir eş onun kilam söylemesine izin vermez. Musul yılları ve Bağdat'a yolculuk. yirmi beş yaşına geldiğinde Dicle Nehri'nin üzerinden sevenlerinin desteğiyle Musul'a geçer. Yıllarca Musul'da yaşar, ev işleri ve tarlada çalışır ama içindeki şarkı sevdası hiç sönmez. Bir gün İngilizlerin Bağdat'a geldiğini ve dengbejlerin seslerini kaydettiklerini duyar. Amacı bellidir, sesini dünyaya duyurmak. Ama Bağdat'a yolculuk kolay olmaz. Yalnızdır, ayrılık yüzünden toplum tarafından ayıplanır. Yine de yılmaz ve sonunda Bağdat'a varır.
İlk kayıtlar Dayika Cemal. Bağdat'ta hemşehrisi Elmas'ın evinde kalır. Burada Mihemed Arif Cizravi, Hasan Cizravi, Nesrin Şirneksi ve Said Ahaye Ciziri gibi dönemin önemli dengbejleriyle tanışır. İşte burada tarihe geçecek bir şey olur. Meryem Xan, Kürtçe şarkıları ilk kez plaklara okuyan kadın olur. Kaydettiği ilk plaklardan biri Dayika Cemal'dir. Artık o sadece bir sanatçı değil, Kürt müziğini dünyaya tanıtan öncü bir sestir. Hastalık ve acı son. Ama hayat ona mutluluk değil, çile verir. Böbrek hastalığına yakalanır. Defalarca ameliyat olur, günlerce hastanelerde kalır. Yıllar sonra kızı Elmas Han şöyle anlatır. O yıllarda annem çok üzgündü. Yalnız kalmak istiyordu. Doktoru ona üzüntünü bırak, mutlu ol dedi. Ama o hep yalnız kaldı. Hastanede bile kimseyi yanında istemedi. Bir gün Yahudi bir doktorla tartıştı. Doktor anneme sert bir tokat attı. Dikişleri açıldı, şiddetli kanama başladı. İşte o an öldü. Böylece vatanından uzakta, sessizce hayata gözlerini yuman bir sanatçı oldu Meryem Xan. Mirası ve etkisi. Meryem Xan'ın sesi sadece bir şarkıcı sesi değildi. O, bir milletin acısını, özlemini, sürgünlerini, sevdalarını dile getiren bir sesti. Kürt müziğini ilk kez kayıt altına alarak gelecek kuşaklara taşıdı. Ona boşuna Siltana Kurda, Kürtlerin sultanı denilmedi. Bugün Ayşe Şan'dan Şakiro'ya pek çok dengbej ondan ilham aldı. Usta yazar Hurşit Baran Mendeş onun hayatını kaleme aldı ve bu büyük hikayeyi detaylarıyla gün yüzüne çıkardı. Okumanızı tavsiye ederim. İşte böyle dostlar. Meryem Xan sadece bir sanatçı değil, bir direniş kadınıydı. Sanatı için eşinden, yuvasından, toplumun baskılarından vazgeçti. Ama vazgeçmediği tek şey şarkıları oldu. Sesi hala plaklardan yankılanıyor, hafızalarda yaşıyor. O, Kürt müziğinin divası, sultanı ve unutulmaz dengbeji olarak tarihimize kazındı. Eğer bu hikayeyi beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.